Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde part 2'ye geçtik. Kusura bakmayın, videolar çok uzun olduğu zaman atamam. Böyle part part şeklinde atarsam daha sağlıklı olacaktır.
Ben burada bir şey ilave edeceğim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, bizim kuşlarımıza sıkıntı çıkmıyor. Ne zaman sıkıntı çıkıyor? Bizim mekanımız, müşterilerimiz açık. Geliyor, bizim yaptığımız partileri bir tane ondan ver, şunu ver, bunu ver. Öyle olunca biz de o şeyden nasibimizi alıyoruz. Arkadaşım diyorum, parti kurdum bak. Kavga etmez. Sende de etmez, bizde de etmezsin. Her şey para değil. Yazık günah. Vicdanı muhasebe de yapmak lazım. Hayvanlarınızı yumurtaya gelmeden ötmeye başladığında seçin arkadaşlar. Şimdi kuş yumurtladığında, öttüğünde, çiftleştiğinde eke kuş oluyor, seni dinlemiyor. İçgüdüsel olarak hareket ediyor. Yani hayvanlarınız 30 günlükken, 35 günlükken dişisi erkeğe netleşiyor. O zaman damızlığınızı seçin.
Doğadan Kesintiler kanalı. Döllü yumurta nasıl anlaşılır? Saygılar, hürmetler abi.
Eyvallah kardeşim, saygı bizden. Şimdi dişi erkeğine ayarlarsın arkadaşım. Dişi koyduğundan, erkek koyduğundan emin olursun. 3 artı 4 artı 1 şeklinde yapma şartı demeyelim, yapılması gerektiği gibi yumurtanın döllü olduğuna kanaat getirirsin. Döllü yumurtayı kırmadan anlayamazsın. Kırdığında da zaten iş işten geçer arkadaşım.
Aynı zamanda kuluçka makinesine koyduktan sonra belli bir süre, yani 8 gün 9 gün sonra flaşla baktığın zaman içinde bir damarlaşma olduysa yumurta döllü yumurta oluyor. Bunun da döl kontrolü denen bir sistem var. Oradan da detaylı olarak bakabilirsiniz.
Ya görselde anlayamazsın döllü yumurtayı arkadaşım.
Hüseyin Karlıdağ. Kolay gelsin. Benim erkek bıldırcınım dişileri çok dövüyor.
Eyvallah.
Bunun nedeni nedir? Bir de yaralanan bıldırcınlara ne yapılmalı?
Yaralanan bıldırcını ayırt et kardeşim. Veya da yaralayanı ayırt et. Sorunu çöz yani.
Bir arada 10 erkek bıldırcın besleyeceğim. Yavrulardan büyütüyorum. Kesmek için bunlar kavga ederler mi? Ederlerse ne yapmalıyım? İnşallah cevaplarsınız. Şimdiden çok teşekkür ederim.
Tabii ki cevaplayacağız arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Biz bu konuyu ciddiye alıyoruz. Sanmayın ıskalıyoruz.
Şimdi 10 tane diyor erkek bıldırcını kesimlik yapacağım için bir arada beslemek istiyorum.
Şimdi ben böyle katı veya sert konuştuğumu düşünülüyor veya ben de öyle hissediyorum. Öyle düşündüklerini hissediyorum. Bakın arkadaşlar, bıldırcın etlik hayvan değildir. Tadımlık hayvandır. Eğer bıldırcın öterse, bıldırcın çiftleşirse, bıldırcın yumurtlarsa, bıldırcının o hadislere konu olan namı diğer eti, lezzeti kaçar.
Bıldırcını ötmeden, çiftleşmeden, yumurtlamadan kemiğiyle yenmesi gerekiyor. İşte o zaman bıldırcın yedim diyeceksin. Yoksa o biri normal et olur arkadaşlar. O aşamada yediğinde de birbiriyle kavga etmeden o işi helalınca, usulünce, adabınca halletmiş olacaksın. Cinayeti de sebep vermemiş olacaksın.
Enes Tursun, abi Manisa Soma'dan selamlar olsun, iyi günler demiş.
Aleykümselam canım, iyi günler.
Osmancan Karataş, abi merhaba, benim bıldırcınlarım 2 haftalık oldu. Çoğu yumurtlamıyor. 8 yumurtadan dişiden günde 1-3 yumurta alıyorum. Nedeni ne olabilir? 8 yumurtlayandan, 8 dişiden 1 ile 3 arası yumurtalıyormuş.
İşte arkadaşlar biz tahmini cevaplar veriyoruz. Aslında bizim işimiz o ama canlı görmemiz lazım. Sorun nerede? Nasıl? Mekan nasıl? Gerçekten dediğin gibi mi veya anlattığım gibi mi? Sizlerin de gözünden kaçıyor. Biz ortalama cevap veriyoruz. Şu aylarda normal değil arkadaşlar. İyi bir bakım, bilinçli bakım bıldırcını abone yapar. Abone derken her gün bir bıldırcından bir yumurta alabilirsin. Almalısın. Yemle ilgili olur, yerle ilgili olur.
Mehmet Çoban, selamun aleyküm reis. Sana zahmet Çin bıldırcını için cinsiyete göre ötme ve cinsiyet ayrımı yaparsan çok makbule geçer.
Aleykümselam.
Bir türlü net bir video bulamadım bunun hakkında demiş.
O da mantıklı. Doğru ya, onu da not al oğlum.
Tamam.
Onu da not al.
Tamamdır. Bununla alakalı görsel olarak videolar çekelim.
<clears throat> Yine hafiften bir cevap vermiş olalım. Görselini de yapacağız arkadaşım. Doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim sana o güzel sorun için. Bakın, Çin bıldırcınının altlarında maske vardır. Kendine has, rengine has. Bu çene altı gıdıklarında maske vardır. Maskesi olan erkektir. Sade renkli dişidir arkadaşlar. Onu anlatacağız canlı canlı. Onu da not aldık yani.
Kerem Albayrak, abi selamlar. Tüy dökümü mevsimlerden midir acaba, severek izliyoruz demiş.
Eyvallah canım. Mevsim mi diyelim, yaş mı diyelim veya kötü bakım mı diyelim, bilinçsiz. Şimdi 3 neden var.
3 neden var. 3 ana neden.
Yani hayvan yaşına gelmeden tüy döküyor. Hatta bir aylık, 2 haftalık, 3 haftalık gibi yemle, yerle, hayvan sayısıyla, havalandırmasıyla strese giren hayvan tüy döker arkadaşlar. İyi beslenemeyen hayvan tüy döker arkadaşlar. Normalde bıldırcın tüy dökmemeli. Ta ki seneye kadar, yaşını görene kadar. Bıldırcın tüy döker diye bir şey yok arkadaşlar.
Erhan Bilmez Organik Kümesim adlı kanaldan Erhan abimize de teşekkür ediyoruz. Bizlere göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı. Kuluçka makinesi nem 84, sıcaklık 38.4. Ben 37.7 yaptım. Derece yükseliyor kendi kendine demiş.
O makineyle ilgili arkadaşım normal değil.
Yani 38.4 olması yüksek. Nem yüksek.
Yüksek. Şimdi 30 ısı yükselirse nem de yükselir evlat.
Evet, otomatik birbiriyle.
Isıyı kontrol altına alamadığında nemi de alamamış olursun arkadaşım. İkisini bir yani.
Hasan Çakır, Hasan kardeşimize de abimize de ben çok teşekkür ediyorum. Her videoda baba. Çok güzel yorumlar yapıyor. Kendisine emeği için çok teşekkür ederiz.
Ama bizden çok...
Büyüksün Mahsuni Baba demiş.
Eyvallah.
Merak ettiğim oğlan başka ne iş yapıyor demiş.
Teşekkür ederim Hasan.
Ben ne iş yapıyorum?
Oğlan ne iş yapıyor?
Vallahi
Hilton'da arkadaşlar.
<laughs> turizm sektöründe çalışıyorum. Aynı zamanda da öğrenciyim. Yaşamaya çalışıyoruz. Babamla beraber bir de bıldırcın işi yapıyoruz.
Babasının parasını yiyor. <laughs>
<laughs> Rahman ile her şey. Rahman kardeşimiz de uzun zamandır bizi takip ediyor. Teşekkür ederiz kendisine. Abi benim Çin bıldırcınlarım 2+1. Bir tane dişi 10 tane yumurtladı. Sonra yumurtayı kesti. Yumurta yemi veriyorum. Onlara neden yumurtayı kesmiş olabilir diyor.
Şimdi benim dediğimi yapmazsanız, şimdi doktor hastasına tavsiyede bulunuyor ya.
Hı hı.
Diyor ki benim dediklerimi yapacaksın, yaptıklarımı yapmayacaksın. Çin bıldırcını 1+1 olur. İkinci dişi kuma olur. Kumalar arasında bu tür çatışmalar olur arkadaşlar.
Yani bu geçici bir süreç midir?
Hayır.
Sürekli çatışma devam eder mi?
Eş tutan hayvan da üçüncüsü kuma olur.
Anladım.
O da sorun olur, sıkıntı olur. 1+1. Bir dişi bir erkek.
Cafer Maşa. Ekleyeceğim bir şey var mı abi?
Bir dişi bir erkek Çin bıldırcını.
Takım olarak.
Ya şimdi şöyle eş tuttuğu için erkek de zorda kalıyor. <laughs> Sadece onlar değil yani.
Anladım.
Olmuyor.
Erkeğin işi de zor ha.
Hı-hı.
Cafer Maşa. Kolay gelsin bu mevsim geçişlerinde yavru kuş mu yoksa yetişkin kuş mu alıp beslemek doğrudur sizce demiş.
Yetişkin kuş almak doğru değil bu mevsim geçişlerinde. Yavru alıp, yavru o durumlara hazırlıklı olmadığı için yavruyu büyütmek daha sorunsuz olur.
Mevlüt Gülcan. Selamun aleyküm Mahsun abi. Selamlar, sizi seviyoruz demiş. Teşekkür ederiz.
Eyvallah kardeşim, sağ olun.
Eksik olmayın. Mevlüt Ustam, biz de seni seviyoruz. Çim Çocuk kanalı. Abi kafes boyutları ne kadar olmalı? En küçük yerde kaç hayvan tutabilirim demiş.
Arkadaşım zor bir soru ya.
Şimdi kafesin boyutuna değil de yüksekliğine önem veriyoruz.
Ha?
O yüzden çok küçük olmasını da tavsiye etmiyoruz.
Ya biraz gezinebilsin, hareket edebilsin yani göz kararı karar verin.
Boyutu size kalmış.
Sadece yüksekliğe dikkat edin arkadaşlar.
Hı hı.
Genişliğinde bir sorun yok. Yüksekliğinde sorunlar başlıyor. Yüksek olmasın, 30-35 santimi geçmesin. Azami.
King Star kanalı, bu kardeşimiz de sağ olsun bizi takip ediyor baba, sıkı takipçilerimizden. Abi neden 2 gündür video gelmiyor? Evet, bu isyan ve sistemi babama bırakıyorum.
Arkadaşlar şimdi haklısınız, doğrusunuz.
<laughs>
Biz bunları yaparsak kendi işlerimizi ihmal ediyoruz. Mesela aşırı yoğunlukta bu çıkan partide bayağı bedel ödedim. Bildiğim halde, ihmallığımla, gevşekliğimle, ciddiye almamla birlikte bedel ağır oldu. 155 yumurta koydum, 90 tane civciv çıktı. Diğerleri de hep içinde ölmüş arkadaşlar. Oluyor. Yani biz böyle hep size hitap edersek bize zaman kalmıyor.
Bakarsan bakmazsan.
Aha. Yani herkes kıt kanaat yapabildiği kadarıyla idare etmeli.
Hüseyin Mert Usluoğlu. Hüseyin kardeşimiz de bizi sıkı takip ediyor.
Evet. Değerli dostumuz.
Mahsun abi sana WhatsApp'tan video falan attım. 7 tane Ukraynam var. Erkek olan bu akşam öttü ama tespit edemedim. Günde 2-3 kere ötüyor. 42 günlük normal mi? Bir de kılavuz attılar, bir tane yumurta vardı demiş.
Tam daralmışlar. Hüseyin, akşam sabah onlar patır patır düşer. Erkeğe de belli olur, dişisi de.
Mesela iyi bakmış 42 günde. Biz de aynı seride 42 günde yumurta atabildik.
Çok güzel. Şimdi oğlum yeni başlayan arkadaşlara ne diyorum?
Bakımı ise.
Az alın.
Hı hı.
Biz bile bu bilgilerle, bu deneyimle, bu tecrübeyle aşırı kapasitenin üstüne çıktığımızda bilgimizin, anlamımızın bir önemi kalmıyor. Yani insan taşıyabileceği kadar taşı kaldırmalı arkadaşlar.
Evet.
Her şeyin fazlası zarar demiş atalarımızdan.
Kapatıyorum babam. Part 3'e geçeceğim.
Tamam.
Böyle giderse part 10'a doğru gidiyoruz.
3'ten sonra yok, kapatacağım.
Hızlanacağım mı? <laughs> Part 3'e geçiyoruz arkadaşlar.